Selamlar dostlar, Casino altı F dört kanalına hepiniz hoş geldiniz abi. Ben Burak, bugün abi geldik. Neredeyiz? Big Bass Bonanza'dayız abi. Hasancığımıza geldik. Evet, on K bakiyeyle farklılık olsun dedim. Bu sefer de biraz balıkçı dönelim dedim. Haydi bakalım, şöyle bir oyunu açmak için on betten bir elli spin atalım bakalım. Umarım Hasancığım bizi sırtlan etmez. Sağlamı temizden en kötü ilk katı en iyi hale vurgun çıkartır. Çeker gideriz abi. İlk başta bir turbo atacağım. Hadi oğlum. Biraz turbo devam ederiz abi. Eğer böyle yirmi otuzda bonus sokmayıp hala boş geçiyorsa hızlı spin'e döneriz. Biraz böyle bir değişiklik yaparız Hasan'da. Devam. on iki buçuk. Lan elli kuruş alt arttırılır mı lan orası? Bu oyunun betleri çok kötü abi ya. Yani on iki buçuk ne anasını satayım. on dörtte oyun buldu. Güzel baklar geldi de yakalamadı. Güzel, bunu yakaladı ama. <clears throat> Güzel, beş yüz liramızı aldık. Bu da güzel. Kaçan yedi yüzlük balığa bak. Bir el bir dokunalım. Gelmedi. Ama hala iki x şansımız var. Burada verirse bir de diğerinde verirse diyecektim. Veya iki tane aynı anda. Ulan bari şu yedi yüz balığı yakalasaydım be. Neyse abi devam. Moral bozmayacağız. Ana kasanın üstüne çıktık. on beş. Çok fazla açıldık bu arada. Güzel. Olur. beş yüz lira. Yenir Omega beş. Aa, yanlış attık lan. Elime koluma tüküreceğim şimdi ha.
Devam kral. Haydi oğlum. <clears throat> Güzel bir ödeme bekliyorum abi. Yüksek betten. Buralardan istemiyorum artık. Minimum seksen yedi bet. kırk beşe çıktık. Baya boş geçiyor lan normal Big Bass Bonanza. altmış yedi buçuk oyun. seksen yedi dedik ama altmış yedide girdi. Hadi bakalım, balıkları iyi tutarsa, şöyle bir minimum üç x yaptırırsa bize belki bir şeyler alabiliriz. Uf, çok güzel balıklar kaçtı be. Efsaneydi onlar. Yapma be Hasan. Tek gelmek yakışıyor mu sana Hasan? Allah seni kahretsin. yüz otuz beş binlik balık gitti. Bir sonrakinden de yüz otuz beş aldı. Allah seni kahretsin Hasan. Oğlum yüz otuz beşlik balık kaçırdım. Bari bir on x yap be. Güzel, iki x'e çıktık. Haydi on x. Hadi be kral. Hadi be kral. Lan versene şu iki x'e güzel bir şeyler. Ya Allah seni kahretsin Hasan. O saçının sakalının inşallah hepsi dökülür Hasan. Çok geç geldik abi bu. Erkenden üç x verecekti bize işte. Daha çıkamayız üç x'e. Baksana. Bari yüksek bir balık ver lan şuraya. Sonunda. Neyse, güzel bir balık verdi en azından. Yine güzel bir ödeme. Bir üç x yapsaydık ama efsane oldu o şeyin. yüz otuz beş binlik, yüz otuz beş K'lık balığın kaçanı ama <clears throat> yapmadı. Yapmadı Hasan, yine yapmadı.
Ha, iki yükselttik lan. Tek yükselteceğiz. Ulan yüz otuz beş ne kaçtı ya? altmış yedi betten bir de. Hasan'ı şöyle yüksekte bir kere daha yakalayıp bu sefer vermesi lazım ödemeyi. Minimum üç x'i göstermesi lazım. on x'i böyle tek Hasan'da bile bırakabilir yani. Maksat üç x'te de bir şeyler atması önemli olan. Tüm kozumuzu kullanacağız abi. Yapacak bir şey yok. Bir daha bonus bekleyeceğiz. Yanlış bastık yine. Lan elimiz kolumuz bir durmuyor be. Güzel. on bin verdi. Oo, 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 oo Hasan. Hasan bir de bunun üstüne seri bir bonus lan. Uf, çok güzel iki yüz elli betten yakaladık. Haydi be kral. Haydi be Hasan. Oğlum üç x geçtim, iki x bile göstersen yeter lan. Ama yapma şunu. Balıksız verme şuraları be. Baba iki oldu bak, yeter ha. Güzel. Güzel katladık kasayı. Kasayı güzel katladık. Hadi bir kere daha ver be. Haydi bir kere daha gel be. Verdin iki x oğlum. Yapma be Hasan. Abi beti düşeceğim. Son denememi yapacağım bu arada. Eğer buraya ödeme atmazsa iki katını alıp kaçacağım. Daha da zorlamayacağım. iki yüz elli beti onu atmadıysa, ara ödemeden on k attıysa kaçılır abi. Daha da fazla zorlanmaz bu Hasan. Alıp kaçacaksın iki katında. Daha zorlamayacaksın abi. Aç gözlü olmak iyi değildir.
Gelmez bence buraya üç. Hiç gözükmedi lan. Bir an gelecek dedim ama gelmedi. Neyse abi sıkıntı yok. Temizden iki katı paramızı yaptık. Ara ödemeden on bin. Oyuna girdik. sekiz bin. Daha öncesinde yine güzel bir ödeme aldık altmış yedi betten. iki x ile. Tertemiz para abi. on K'ya yirmi K daha da fazla zorlamaya gerek yok. Aç gözlü olmaya gerek yok. Diyeceklerim bu kadar dostlar. Ee, bu arada video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir beğeni bir yorum beni acayip desteklemiş olursunuz abi. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Yorumları sabitleyeceğim linkte Instagram, Twitch, Telegram ve YouTube hesaplarımız var. Bilginiz olsun. Gold Casino olarak oradan gidip Twitch adresimi takip ederseniz canlı yayınlar yapıyorum. Bu canlı yayınlarda sizlerle gır gır şamatalı, güzel, eğlenceli anlar yaşıyoruz abi. Aynı zamanda Telegram adresimize gelin. İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi. Orada herkes var. Yani bayağı bir insan oyun oynuyor orada. Ve her gün de şöyle bir ritüel var bizde. Hangi oyun açıksa, hangi site açıksa o sitede oyun oynanıyor abi. Bilginiz olsun. İnsan orada birbirine yardım ediyor. Aynı zamanda da Telegram'a sizden gelen güzel kazançları atabilirsiniz. Instagram hesaplarımızda paylaşıyoruz. Ve en büyük sürprizi sona sakladım. Nakit ve free spin etkinlikleri, çekilişleri yapıyoruz abi. Bilginiz olsun. Hem Twitch'te hem Instagram'da. Twitch'te her yüz takipçide, takipçide beş yüz T L yapıyorum. Tabii ki takipçi sayım artarsa, yani şöyle bir bini falan görebilirsek inşallah diyelim. Bini falan görürsek tabii ki de bu paralar artacaktır. Bilginiz olsun. Diyeceklerim de bu kadar. Hepinize şimdiden sağlıklı, huzurlu, bol kazançlar. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.